Hazırlan bana TP'yi bekle. Hazır 2. 1. All TP vur ona. Irk kalktı vur.
Oha! Oha!
Koş koş Inoses'e koş. Ben gate attım.
Ben de attım.
Faruk onu aldım.
Ananı sikeyim. Bunu nasıl ayırt etmiş bu? Oo, piyasayı yükseltmek için algıya bak. Ananı avradını sikeyim. Böyle bir şey olamaz. Buna da engel olmaları lazım. Adam şey diyor değil mi? 170'e bayı var.
Aynen öyle oldu
abi, oho amına koyayım ya. Bir şeyin de açığını bulup şey yapmayın ya. Bunlar normal bak. Bunlar normal. Bu NPC Merchants yani trine atılamayan MD bu. Ama bir tane trine atılamayan MD gelip sana bir saplasalar keşke ya. 170'ten. Tamam. Süper.
Rüştü abi P'ye vursan abi Priest'leri ezik bunları. İyi. Sen sayfayı gördün mü? Bak tohumuna incir atmış kadar olmadın mı? Ya kanka benim olduğum yer.
Bizden beni öldüremezsiniz. Yakalayabilirsiniz ama öldüremezsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Sizlere VatanGame yılbaşı etkinliklerinden söz edeceğim. 1 Aralık 1 Ocak arasında geçerli ve toplam 40.000 TL olan ödül havuzu etkinlikleri 4 kategoriden oluşuyor. Gelin bunlara bir göz gezdirelim. İlk kategoride VatanGame ilan sayfasında en çok satış yapan 10 kullanıcıya, birinciye 2500 TL olmak üzere gördüğünüz gibi para ödülleri dağıtılacak. İkinci kategoride ise en çok oyun parası satın alan kullanıcılar, birinciye 2500 TL olmak üzere gördüğünüz miktarlarda ödül verilecek. Üçüncü kategoride tam 20 şanslı kişi 500 TL hediye çeki kazanacak. Çekiliş haklarınızı site alışverişleriniz aşağıdaki gibi belirleyecek. Dördüncü ve son kategori ise elini çabuk tutan herkes için geçerli. Bonus oranları arttırıldı. Sen de hemen açıklamadaki linkten VatanGame kaydını oluşturup bu efsane etkinlikte ödülleri kap.
Bekle şey alacağız. Şey almamız lazım. Bastım.
Ananı TC bastım. Ben basmam TS.
Ne oldu abi? Geçen benimle dalga geçiyordunuz.
TK bastım ananı
Çiftledim. Hazır ol. 3 2 1. Şansımızı deneyeceğiz. 1 hazır.
Atla vur lan hadi. Hadi lan. Lan hiçbir NP'yi alamadım ya.
Esmer vuruyor ya.
Lan hiçbir NP'yi alamadım. Oha oğlum ya.
Sen bunun hiçbirini alamadın değil mi?
Yok, hiçbirini alamadım.
Ben de yarım. 3'te birini aldım.
Allah'ın kahramanı biz.
Benim kahramanı benim Şakir.
Şakir Oşak Şak Şükür Aktak.
Aha XP'de. Sonunda amına koyayım ya.
Novanız kalmadı ki. Attınız ya. Feci aldım. Durma. Durma, staff bırak çık.
Aldım deyince bir daha çekmeyin abi.
Staff vur. Bak sana mage vuracak. Durma. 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 Vurdu.
Attım size bir onka.
Seni oynattım 10K'dan sonra. Novanız döndü mü? Çabuk söyle.
Evet.
Vur. Öleceğiz de vur. Çık. Onun şey yıkıldılar.
İyi yıkıldı.
Çık çık çık.
Canı
Koş yere vur. Oy çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yapıştır direkt. Tartarus'u aldım. Tamam, herkesi alıyorum artık, daha şey kalmadı.
Aynen. <laughs> Onun arkasında da ben geleceğim inşallah. Birkaç sıralamadan sonra.
Bir şey diyeceğim. Bu 800 def mef falan dinlemiyor bu olmaya devam.
Mayıs'ta o arada.
<laughs> O nasıl vurdu öyle o ya? Ananı sikeyim.
Yani kanka. <laughs> Ananı b***yim. <laughs> Ananı b***yim. Allah belanı vermesin. Demek ki MD'yi 8'e atsak geçecekmiş trine koyayım.